Herkese merhaba. Yağmurlu bir Polonya gününden sizinle tekrar beraberim. Bir video ile daha karşınızdayım. Umarım herkes iyi ve sıhhattedir. Bugünkü video konum son zamanlarda benim biraz aslında sinir olduğum bir konu. Ekşi Sözlük olsun ya da Twitter olsun farklı mecralarda ya da kendi arkadaşlarımla olan konuşmalarımda sıkça tartıştığımız bir konu. Hayat standardı. Yani bugün Türkiye ile Polonya arasındaki hayat standardını ve hayat kalitesini kıyaslayacağım bir kıyaslama videosu olacak. Tabii bunu yaparken mümkün olduğu kadar Türkiye'yi yermemeye çalışacağım. Ki bu son derece zor, emin olabilirsiniz. Son duyduklarım, gördüklerimden sonra yani sonuçta Türkiye okey, memleketimiz, seviyoruz ama yanlışa da yanlış demek ve sizi doğru bilgilendirmek, doğru yönlendirmek boynumuzun da bir borcu. Ben böyle düşünüyorum en azından. Belki bu video bilmiyorum tepki çekebilir o yüzden. Belki de çekmeyebilir, emin değilim. Ama ben kendi görüşlerimi bu konuda paylaşmak istiyorum. Tamamen beni bağlar. Katılıp katılmamak da sizin elinizdedir. Lafı çok dolandırmadan ben konuya girmek istiyorum aslında. Hayat standardı, hayat kalitesi nedir? Size önce birazcık bunun tanımından bahsetmek istiyorum. Böyle başlamak istiyorum. Tabii bu bana göre. Yani Türkiye'deki hayat kalitesi tanımı ile bence Avrupa'daki, Polonya'daki hayat kalitesi tanımı birazcık birbirinden farklı. Ne demek istiyorum? Maalesef Türkiye'de insanlar birazcık vasata alıştırılmış durumda. Yani bunu üzülerek söylüyorum ama benim gözlemlerim bu şekilde. Ne demek istiyorum? Durumu iyi olanlar bile işte bir evimiz var, bir arabamız var, başımızı sokacak bir yerimiz var, çok şükür mantığıyla hayatlarını sürdürüyorlar ve bunun kaliteli bir hayat olduğunu düşünüyorlar. Maalesef bu böyle değil arkadaşlar. Yani üzülerek söylüyorum ki kaliteli hayat ya da hayat standardınızın yüksek olması evim var, arabam var anlamına gelmiyor. Tabii ki insanın evi ve arabası olması çok önemli bir detay. Kendinize ait şeylerinizin olması çok güzel. Ama hayat sadece bundan ibaret değil. Hayat kalitesi benim için birazcık daha farklı. Nasıl? Şunu sormak istiyorum mesela. En son Türkiye'deki insanların, tabii durumu çok iyi olanları birazcık burada dışarıda bırakmak istiyorum. Orta halli kesimden biraz bahsetmek gerekirse. En son hanginizin bir hobisi oldu arkadaşlar? Gerçekten yani gerçek bir hobiden bahsediyorum. Böyle vakit ayırabileceğiniz, para ayırabileceğiniz, maddiyattan çekinmeyeceğiniz ne zaman gerçek böyle bir hobiniz oldu mesela? Bu benim için bir hayat kalitesi göstergesidir.
Ne zaman kafanıza göre istediğiniz yere, eminim ki benim kanalımı izleyen çoğu kişi gezmeyi, görmeyi seviyordur. Ne zaman gerçekten maddi kaygılarınız olmadan istediğiniz gibi gezip görebildiğiniz dünyayı. Bu tarz küçük şeyler benim için hobidir ve hayat kalitesi anlamında çok önemli yer kaplar. Bir evden, bir arabadan çok daha belki önemlidir. En azından benim için böyle. Benim burada bir arabam yok. Arabaya ihtiyacım da yok. Çok şükür şehrin bütün ulaşım imkanları ayağımızın altında. İstediğimiz yere, istediğimiz şekilde, istediğimiz dakika ulaşabiliyoruz. Çok güzel bir ulaşım sistemi var burada. Public transportation'dan bahsediyorum tabii. Daha önce zaten bundan bahsetmiştim. Dolayısıyla arabaya ihtiyacım yok. Arabaya ihtiyacım olsa dahi mesela bir iki somut örnek vermek istiyorum. Hayat standardının ve kalitesinin yüksek olduğunu iddia eden arkadaşlara baktığınız zaman işte altlarında bir Mercedes'i vardır mesela ya da başka bir marka arabası vardır. Bir tane de evi vardır. Hayat standardının yüksek olduğunu iddia eder. Bence böyle değil. Burada <laughs> geldiğiniz zaman mesela Mercedes'e ihtiyacınız yok. Kimsenin Mercedes'i de yok yani. Hani var tabii ki ama Polonya'nın alım gücüyle Türkiye'nin alım gücünü kıyasladığınız zaman bir insanın Mercedes'inin olması çok da böyle inanılmaz değil. Yani burada gittiğiniz zaman 2006-2005 model Mercedes'leri 10-15 bin zloty arasına temin edebiliyorsunuz. Zaten onu da başka bir videoda geleceğiz de. Hani bundan bahsediyorum. Böyle bir aynı araba bu arada 100 küsür bin lira Türkiye'de. Aynı araba aynı kilometre. Baktım çünkü oradan biliyorum. Daha şu an araba bakıyorum. Yeni ilgilendiğim bir konu bu. Fiyat kıyaslaması yapmam gerekirse böyle bir şey söyleyebilirim. Dolayısıyla bu tarz küçük şeyler, bazı somut yani maddi ya da manevi bu tarz şeyler bence hayat kalitesini gösteren önemli detaylar. Alım gücünüzün Avrupa'da, yani Polonya'ya geçtim arkadaşlar. Bakın Polonya dünyanın en iyi ülkesi falan değil. Yaşamak için böyle inanılmaz bir ülke değil Polonya. Doğruya doğru bunu zaten daha önce söylemiştim ben. Ha, iyi bir ülke, iyi bir geçiş ülkesidir Polonya. İyi bir Doğu Avrupa bloğu ülkesidir. Ama böyle hayatınızın sonuna kadar seversiniz sevmezsiniz o ayrı ama hayatınızın sonuna kadar Polonya'da kalmak zorunda değilsiniz. Polonya bile hayat standardınızı, alım gücünüzü ki bundan daha önce bahsetmiştim, dramatik şekilde arttıracaktır. Özellikle son olaylardan sonra arttıracaktır. Ben bunları söylediğim zaman döviz kurları bu kadar bile değildi. Evet yüksekti ama şu anki halini biliyorsunuz zaten. Yani o yüzden hayat standardını, hayat kalitesini bu şekilde artık kıyas bile kabul edilemeyecek derecede neredeyse. Ben bunları anlatıyorum ama anlatmak da biraz tabii hani sizi bilgilendirmek adına aslında birazcık da komik. Neden bunu söylüyorum?
Mesela Ekşi Sözlüğe girerseniz, eğer orayı takip ediyorsanız oradaki bazı komik başlıklar görüyorum. İşte durumumuz Almanya'dan iyi, Almanya işte Avrupa bizi kıskanıyor falan. Arkadaşlar böyle şeylere inanmayın. <laughs> Böyle bir şey yok. İşin gerçeği herkes Türkiye ile dalga geçiyor burada. Hani bu kötü bir şey. Bunu söylemek de kötü. Üzgünüm ama işin gerçeği bu. Yani bu bilinçte olmak lazım. Türkiye neleri yanlış yapıyor, bunları iyi değerlendirmek lazım. Özellikle ekonomi anlamında. Bir başka hayat kalitesi konusu benim için eğitimdir arkadaşlar. Eğitim, maalesef Türkiye'de örgün eğitim aldırmak artık çok zor. Sebeplerini hepimiz biliyoruz. Burada tek tek tartışmaya gerek yok. Örgün eğitim aldırmaya kalksanız bile özel okullara yollamak zorunda kalıyorsunuz. Çoluğunuzu çocuğunuzu arkadaşlarımdan biliyorum ve milyonluk oluyorsunuz. Yani bilmiyorum, yani yollayan arkadaşlar yorumlara bunu yazabilirler. Benim bildiğim o yönde. Yani bir çocuğa örgün eğitim aldırmanın ücreti 1 milyon TL olmamalı bence. O 1 milyon TL ile neler yapılır arkadaşlar? Bu da bence hayat kalitesi anlamında çok önemli bir donedir. Avrupa'da böyle bir şey tabii ki yok. Yani imkansız neredeyse o paraları çocuğunuzun eğitiminize yatırmanız. Yani böyle bir şey yok, böyle bir sistem bile yok zaten. Yani o yüzden bence hayat kalitesi anlamında eğer böyle endişeleriniz varsa, düşünceleriniz varsa, Polonya özelinde konuşuyorum tabii ben yine. Hani böyle çünkü hala biliyorum ben Türkiye'deki insanların Polonya'ya acaba mı diye baktığını. Sorulardan anlayabiliyorum, işte tavsiye eder misin, Türkiye'de değil midir vesaire. Kıyas bile kabul etmem arkadaşlar son zamanlarda. Üzgünüm ama durum böyle. Yani bahsettiğimiz ülke Polonya olmasına rağmen kıyas bile hala kabul etmem ben Türkiye ile. Böyle sizi biraz yüreklendirmek gibi oluyor ama fırsatınız varsa hiçbir dakika bile düşünmenize gerek yok. Hayat kalitesi ve hayat standardı anlamında burada aradığınızı bulursunuz. Yani şöyle söyleyeyim, kazandığınız para ne kadar olursa olsun o paranın burada karşılığı var. O paraya uygun hayat yaşarsınız. Burada sürünmezsiniz yani. Onu söylemeye çalışıyorum. O yüzden bakmayın öyle ev, araba tamam her şey. Tabii ki şükretmek lazım. Elimizde olana şükretmek lazım ama fazlasını istemekten de çekinmeyin. Çünkü hayat bu değil. Dünya da bu değil. Türkiye'de belki genel anlamda şöyle bir inanış da var. Bunu görüyorum son zamanlarda. Tamam, ekonomimiz çok kötü ama dünyanın da ekonomisi çok kötü. Ya bu konuyu bence iyi değerlendirmek lazım. Ben bu konuda sabaha kadar tartışabilirim. Tamam, kötü etkilenmiş sektörler var. Turizm bunun başında geliyor. Turizm gibi. Ama dünyanın ekonomisi batmış bitmiş değil. Hala iş teklifleri alıyorsunuz. Hala çok iyi maaşlara, çok iyi firmalara geçiş yapabiliyorsunuz.
Yani o yüzden sadece Türkiye gözüyle bakmamak lazım. Dünyaya genel olarak bakmak lazım ki işin gerçeğini görün. Yok öyle bir şey yani dünya battı bitti, gitti. Türkiye o yüzden bu durumda gibi bir durum söz konusu değil. Ben söyleyeyim, umarım bir nebze olsun inandırıcı olur bu söylediklerim sizin adınıza. Tabii bu videoda ben böyle şu paraya şunu alırsınız, şu paraya bunu alırsınız, şu burada bu kadar, şu şurada şu kadar, işte şu birim para, bu birim para muhabbetine girmedim. Girmeyi de düşünmüyorum. Ama bence ne demek istediğimi çok iyi anladınız, hayat kalitesi ve standardı. Yani şunu anlatabildiğimi düşünüyorum. Hayat kalitesi ve standardı sadece maddiyata bağlanmamalı ve bağlanamaz. Diğer şeylere de bakmak lazım. O yüzden diyorum ki fazlasını istemekten kesinlikle çekinmeyin. Çünkü dışarıda bir yerde sizin için çok daha uygun şartlar mevcut. Bu konuda neler düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Lütfen yorumlarda paylaşın ve tartışalım bu konuda. Yani beyin fırtınası yapalım. Yani siz nasıl görüyorsunuz, ben nasıl görüyorum, bana katılıyor musunuz? Katılmayabilirsiniz. Görüşlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin. Ben bunda alınmam yani. Böyle bir durum söz konusu değil. Zaten hani karşılıklı bir iletişim olsun diye ben bunları size anlatıyorum. Yorumlarda paylaşın lütfen ne düşündüğünüzü bu konuda ki karşılıklı fikir alışverişinde bulunalım. Eğer hala tereddütleriniz olursa da onlara da yardımcı olmaya, onlara da cevap vermeye yorumlardan çalışırım her zaman yaptığım gibi. Şunu da belirtmek istiyorum. 1000 kişi olmama çok az kaldı. 1000 abone olmama çok az kaldı. İlginiz için teşekkür ederim. Bence iyi bir ilerleme kaydediyor kanalım. Daha iyi olabilirdi belki ama elimdeki imkanlarla ulaştığım kitleden ve bana gelen ilgiden dolayı son derece memnunum. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın ki 1000 kişi barajını beraber aşalım ve ben de size böyle güzel videolar iletmeye devam edebileyim. Bu arada videoları artık çarşamba koyuyorum. Yani aslında artık değil de son birkaç video öyle denk geldi. Ve böyle denk gelmeye devam edebilir. Çünkü önümüzdeki hafta bir seyahate çıkıyorum ve bundan sonraki birkaç video aslında Avrupa'daki şehirleri tanıtan vloglar tadında olabilir. Yani Polonya yerine böyle güzel bir Avrupa road trip yapacağız. Birkaç ülke gezmeye çalışacağız. Tabii Avrupa Birliği sınırlarından çıkmadan ki tekrar içeriye girdiğimizde karantina durumu olmasın. Burada hala bu tarz durumlar devam ediyor. Dolayısıyla lafı fazla uzatmadan bugünkü videomun sonuna gelmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. En azından hayat kalitesi, hayat standardı nedir ve nasıl kıyaslanmalıdır anlamında belki biraz fikir sahibi olmuşsunuzdur. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.